Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyenlerin tarifini isteyeceği, lezzeti garanti olan harika bir tatlı tarifi paylaşacağım. Önce kekimi yapmakla başlıyorum. Karıştırma kabıma 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker koyup köpürüp beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve son olarak 3 yemek kaşığı kakao koyup çırpıyorum. Bütün malzemelerim iyice karışınca kek harcım hazırdır. Kekim borcama yapışmaması için borcamımın her tarafını biraz sıvı yağ ile yağlıyorum. Kek harcımı borcama koyup önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 25 dakika pişiriyorum. Kekim pişerken ben de kremamı yapmaya başlıyorum. Karıştırma kabıma 2 paket krem şanti ve 1,5 su bardağı sütümü koyarak katılaşıncaya kadar çırpıyorum. Krem şantinin içine 3 yemek kaşığı labne ve 3 yemek kaşığı sürülebilir çikolata ekledikten sonra bütün malzemeleri çırpıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kremayı soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Kekimi fırından aldıktan sonra ilk sıcağı çıkması için birkaç dakika bekletiyorum. Süt kekime daha iyi işlesin diye çatal yardımıyla delikler açıyorum. 1 su bardağı süt ile her yerine gelecek şekilde kekimi ıslatıyorum.
Kekim bütün sütü çekip tamamen soğuduktan sonra buzdolabında beklettiğim kremamı üzerine sürüyorum. Hazır olan tatlımı buzdolabına kaldırıp bir gece bekletiyorum. Ganaj için bir paket sıvı kremayı ocağa alıp kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorum. Isınan kremamın içerisine 120 gram yani 2 paket sütlü çikolata ekleyip eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ganajımın ılımasını bekledikten sonra dolapta bir gece beklettiğim tatlımın üzerine döküyorum. Hazır olan tatlımı 1-2 saat buzdolabında ganajının donması için bekleteceğim. Hazır olan tatlımı dilimleyip üzerini süsledikten sonra servis edeceğim. Sizler üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum.